Şaban, hadi kalk, şimdi senin cevap vermen lazım.
Ne diyeceğim?
Benim söyleyeceklerimi tekrarla.
Olur Lütfü. <laughs>
<laughs> Bana karşı göstermiş olduğunuz...
Bana karşı göstermiş olduğunuz... Ne gösterdiler?
Öyle değil.
Öyle değil.
Sersem herif! Bana karşı göstermiş olduğunuz ilgiden...
Sersem herifler, bana karşı göstermiş olduğunuz ilgiden...
Kes artık, rezil olduk.
Kesin artık, rezil oldunuz.
Allah belanı versin.
Allah belanızı versin. Eşol eşekler. Bir sürü namussuz, ırz düşmanları, hayvanoğlu hayvanlar. Öf yeter be, artık içelim.